Mayıs iki bin on altıdan bu yana devam eden mutlu evliliklerini gözler önünde yaşamaktan kaçınan Sinem Kobal, Kenan İmirzalıoğlu çifti çocuklarını kucaklarına almayı bekliyor.
Her şey yolunda. İki haftamız kaldı. İki haftamız kaldı.
Kız bebek beklediklerini açıklayan ünlü çift, geçtiğimiz hafta kontrol için Nişantaşı'nda özel bir kliniğe giderken objektiflere takıldı.
Balık heyecanı var şimdi Kenan Bey.
Heyecan var, heyecan var da.
Kontrole geldik.
yedi aylık hamile olan Sinem Kobal'ın belirginleşen karnını saklamak için oldukça bol lila rengi bir elbise giydiği görüldü. Uzun zaman sonra ilk kez birlikte görüntü veren Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal kliniğe el ele giriş yaptı. Ünlü çift klinik çıkışında hızlı adımlarla özel araçlarına ilerlerken yakışıklı oyuncu Kenan İmirzalıoğlu son iki ayımız kaldı dedi.
Bir sıkıntı yok.
Ne kadar kaldı artık mutlu ana diyelim.
Az kaldı, son iki ayımız. Allah nazardan saklasın.
on dört Ağustos'ta otuz üç yaşına basan güzel oyuncu Sinem Kobal, doğum günü öncesi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla hediye yerine kanser hastası çocuklar için düzenlenen bağış kampanyasına destek olunmasını istediğini belirtmiş ve doğum gününü çocuklara bağışlamıştı. Kobal destek verenlere teşekkür etmeyi ihmal etmedi.
Doğum gününüzde bu arada çok güzel bir e, paylaşım yaptınız. Bağış yapın dediniz hediye yerine.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olsunlar. Çok da e, destek oldular. Güzel bir şey vesile olduysak ne mutlu bize.
Pandemi sebebiyle evden çıkmadıklarını belirten Kobal, her şeyin yolunda olduğunu söyledi.
Her şey yolunda. E, pandemiden dolayı biz de zaten e, evdeyiz ve çok bir şey yapmıyoruz.
Evet.
O yüzden de çok karşılaşmıyoruz. Şimdi de o yüzden izninizi istiyoruz. E, görüşürüz.
Tamamdır. Anneyi tedirgin etmeyelim.
Kendinize iyi bakın.
Hadi kendinize iyi bakın.
Peki.
Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.